Merhaba değerli Halil İbrahim Ceyhan hayranları. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için yakışıklı oyuncudan muhteşem fotoğrafları paylaşacağız. Sevgili takipçilerim, Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun harika ve ilginç sosyal medya paylaşımları gündem oldu. Dün akşam Halil İbrahim'in paylaştığı bir fotoğrafına Sıla Türkoğlu'nun yorum yapması ve beğeni yapması herkesin dikkatini çekti. Herkes oyuncu Halil İbrahim ve Sıla Türkoğlu arasındaki ilişkiden bahsetti. Sevgili takipçilerimiz, Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu hayranları için muhteşem görüntülerimiz, özel paylaşımlarımız.